Merhaba sevgili öğrenciler. Karışımların ayrılması bugünkü konumuz. Karışımların ayrılmasında kullanılan bazı yöntemler ile başlayalım. Süzme, eleme, mıknatısla ayırma gibi yöntemleri daha önceden görülmüştü. Ama şimdi yine birazcık üstünde duralım. Onların haricinde asıl üzerinde duracağımız buharlaştırma yöntemi, damıtma yöntemi, yoğunluk farkı ile ayırma yöntemi. Süzme yöntemi birbiri içinde çözünmeyen kum su karışımı gibi karışımları ayırmada kullanılır. Bir süzek veya süzgeç yardımıyla kumlu su süzgeçten geçirilir. Su alta geçerken kum süzgeçte kalır. Bu şekilde birbirinden ayrılmış olur. Eleme yöntemi çakıl kum karışımını ayırmada kullanılabilir. Yani e, katı katı karışımlarında genellikle iri taneli ve küçük taneli karışımları ayırmada kullanılabilir. Çakıl ve kum biri iri taneli, biri e, küçük tanelerden oluşuyor. Elekten geçirdiğimizde kum alta geçerken çakıl taneleri, büyük olan çakıl taneleri üstte kalacaktır. Bu şekilde ayırmış olacağız çakıl kum karışımını. Mıknatısla ayırma yönteminde ise mıknatısın demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekme özelliği kullanılır. Eğer bir karışımın içerisinde demir varsa, nikel varsa ya da kobalt varsa mıknatısla ayırma yöntemini kullanabiliriz. Örneğin demir tozu kükürt karışımında mıknatıs kullandığımızda demiri, demir tozlarını mıknatıs çekerken kükürt kalacaktır geriye. Bu şekilde birbirinden ayrılmış olacak. Evet. Şimdi buharlaştırma yöntemi suda çözünen maddeleri ayırmak için kullanılabilir. Mesela katı sıvı homojen karışımlarda özellikle e, kullanılır. Mesela tuzlu suda tuz ve su karışımı ısıttığımızda su buharlaşırken geriye ne kalacak? Tuz kalacak. Bu şekilde ayırmış olacağız. Yani suyu buharlaştırırken elimizde tuz kalmış olacak. Peki yani katı sıvı e, homojen karışımları ayırmada buharlaştırma yöntemini kullanıyoruz. Başka nerelerde kullanılır bir bakalım. Süt tozu yapımında sütü ısıttığımızda suyu buharlaşırken dibinde katı kalan kısım süt tozu. Salça yapımında yine e, su buharlaşırken Geriye salça kalacak. Pekmez yapımında, reçel yapımında, marmelat, pestil yapımında buharlaştırma yöntemi kullanılır. Bunlardan salça yapımını basitçe anlatabiliriz. Domatesi e, iyice ezip suyu çıkarıldıktan sonra büyük tavalara ya da kazanlara koyup kaynatılır. Su buharlaşırken, içindeki su buharlaşırken geriye domatesin, domates özü diyebileceğimiz koyu kıvamlı salça kalmış olur. Evet, buharlaştırma yöntemi bu şekilde arkadaşlar. Yoğunluk farkı ile ayırma yöntemi. Yoğunluk farkı ile. Yoğunluk farkı ile ayırabilmemiz için karışımların içerisinde birbirinden farklı yoğunlukta e, maddeler olması lazım. Bu maddeler katı katı karışımı olabileceği gibi sıvı sıvı karışımı da olabilir. Örneğin katı e, katı katı karışımlarında işte kum, talaş ikisi de katı ama yoğunlukları farklı. Kumun yoğunluğu talaştan çok daha fazla. E, bunu nasıl ayıracağız? Kum talaş karışımını su içerisine attığımızda bakın talaşın yoğunluğu sudan az olduğu için yüzecek. Kumun yoğunluğu sudan çok olduğu için dibe çökecek. Sonra talaş süzgeç yardımıyla toplanılıp alınır, ayrılmış olur. Geriye ise kum ve su karışımı kalır. Kum ve su karışımını ise biz süzek yardımıyla süzerek kumu sudan ayırabiliriz. Bu şekilde talaş ve kum birbirinden ayrılmış olur. Tabii bu katı katı karışımları için geçerliydi yoğunluk farkıyla ayırmada. Bir de sıvı sıvı karışımlarının yoğunluk farkıyla ayrılması. Ona bakalım. Birbiri içinde çözünmeyen sıvılarda kullanılır bu yöntem. Birbiri içinde çözünmeyen, yoğunluğu birbirinden farklı olan sıvılarda kullanılır. Bu karışımları ayırmak için özellikle ayırma hunisi dediğimiz bir alet kullanılır. Örneğin su ve yağ aynı kaba konduğunda su dibe çökerken yağ üstte kalır. Bu karışımı ayırma hunisine döktüğümüzde su altta, yağ üstte kalacak. Ayırma hunisinin vanasını açtığımızda ise su alta düşerken tamamen düştüğünde vanayı kapatıyoruz. Bakın alttaki kapta su kalıyor. Üstte sadece yağ kalmış olacak. Bu şekilde yağ ve su ayırma hunisi ile ayrılmış olacak. Buna da sıvıların yoğunluk farkıyla ayrılması diyebiliriz. Bir diğer yöntemimiz damıtma yöntemi. Damıtma yöntemi kaynama noktaları farklı homojen karışımlarda kullanılır. Yani e, birbiri içerisinde dağılmış fakat kaynama noktaları farklı sıvılar varsa İşte bu karışımı ayırmak için damıtma yöntemi kullanılır. Mesela alkol ve su birbiri içerisinde homojen olarak dağılır. Homojen karışım oluşturur. Aynı şekilde petrolün içerisinde de benzin, mazot, e, fuel oil gibi bakın bir sürü farklı madde var. Bunların e, kaynama noktaları farklı. Dolayısıyla bu yöntem damıtma yöntemi kullanılır. Peki nasıl bir yöntem bu? Buna bakalım. Sıvı sıvı homojen karışımımızı, yani sıvı sıvı homojen karışımlarda, birbiri içinde dağılan karışımlarda bu yöntem kullanılır dedik. Homojen karışımımızı bir kabın içerisine aktarıyoruz. Bakın şöyle bir düzeneğimiz var. Kabın içerisinde ısıtıldığında bu, bu kabımız ısıtıldığında, ısıtıldığında ne olacak? Kaynama noktası düşük olan sıvımız daha önce buharlaşacak. Ve şu kaptan, soğutma kabından geçerken tekrar yoğunlaşıp sıvı hale gelecek ve buradaki kaba e, boşalmış olacak. Dolayısıyla kaynama noktası düşük olan sıvıyı bu tarafa aktarmış olacağız. Burada ise kaynama noktası yüksek olan sıvı kalmış olacak. Bu şekilde bakın birbiri içerisinde eşit dağılmış tek madde gibi görünen sıvı sıvı homojen karışımlarını dahi ayırabiliriz. Mesela alkol su karışımı, petrol gibi karışımları bu şekilde ayırabiliriz. Kaynama noktası düşük olan sıvı önce gaz durumuna geçer. Soğutma kabında yoğunlaşıp tekrar sıvıya dönüşüp öbür kaba aktarılmış olur. Orada birikir. Burada da kaynama noktası yüksek olan sıvımız kalmış olur. Damıtma yöntemi de bu şekilde arkadaşlar. Karışımları ayırma yöntemlerini kabaca bu şekilde görebiliriz. Hepinize iyi günler.